Hem güneş var hem benim telefonum kamerası da iyi değil. Arkadaşlar selamünaleyküm. Epeydir video çekemediydim ve şarjım da bitiyor. yüzde beş kaldı. O da hemen biter. Ee, evimizi getirebildiğimiz son nokta. Yani elhamdülillah bu aşamaya kadar getirdik ama tabii daha birçok eksiği var. Burası işte evimizin girişi. İşte karşıda bir odamız var. Sağ taraftan evin ilk inşaat halini seyreden arkadaşlar hatırlar. İşte burası merdiven. İşte burada bir tuvaletimiz var. İşte burası merdiven altı dolap olacak. Burada bir oda. İşte burası mutfak. Yemek masası alanı. İlerideki alanda oturma alanı. Yani açık mutfaklı bir yer. Yukarı çıkıyoruz üst kata. Yaşlandığımdan dolayı çıkamıyorum artık. Koridor. İşte burada koridoru aydınlatması için bir cam. İşte sol tarafta bir odamız var. Yine sağ tarafta bir odamız var. Burada bir banyomuz var. Genel banyo. İşte burası da yatak odası alanı. Yatak odası. İşte buradan da balkona çıkılıyor. Burası da ebeveyn banyosu. Çok şükür. Bugünleri gördük. Allah-u Teala tamamını yapmayı da nasip eder. Oturabilirsek o hallerinde videosunu yüklerim inşallah. Görüşmek üzere.